Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan, yanımda da Bilgehan var.
Merhaba.
Seha.
A S.
Ee, biliyorsunuz son günlerde istedikleriniz, e, istediklerinizi antrenman modunda deniyoruz. Ee, şimdi bu videoda yine birkaç tane sizlerin isteklerinden, sizlerin son derece mantıklı, süper, e, acayip istekleri içerisinden birkaç tanesini listeledik ve bu videoda deniyor olacağız. Şöyle bol bol para ekleyelim hesaba ve şöyle yapalım. Bir arkadaşımız demiş ki Yorick'in yirmi tane hanımını çıkart demiş. Birazcık sapıtık düşüncelere sahip bu arkadaşımız aslında mantıklı düşünmüş. Bilmiyorum, şu anda buna bastığımızda Yorick'in hanımını hareket ettiremiyoruz çünkü. Bastığımızda burası karanlık mı olacak yoksa bekleme süresine mi giriyor direkt olarak, onu ben bilmediğimden dolayı birlikte göreceğiz. Bekleme süresine girmiyor. Evet. Heh, bundan bahsediyorum işte. Bu aktifken demek ki karanlık oluyor. Demek ki karanlık oluyordan kastım buydu. Olmuyormuş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şundan bol bol açabiliriz ama isterseniz. Hani bir değişiklik olsun derseniz. Minyon kitlemiyormuş gerçi bunlar, sadece kendimizi kilitliyoruz ama. Öyle. Minyon kitlemek demişken birkaç bir şey de yapacağız zaten. Video başlığında da görmüşsünüzdür. Onları değişik değişik şeyler yapacağız bu videoda da. Ayrıca arkadaşlar video hoşunuza gitmediyse bir tane beğeni atarsanız sevinirim. Bir sonraki şeye geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, geri döndük. Ee, isteklerinizden bir tanesi de Ekko ile sınırsız ulti. Güzel bir noktaya konumlanıp kendimizi. Ekko ile sınırsız ulti atınca neler oluyor bunu merak etmiş bir arkadaşımız ki aslında mantıklı şimdi. Bir noktadan çünkü son, sonra böyle bir git bir gel falan filan o tarz bir şeyler yapabilir karakter. Ben de merak etmiyor değilim. Konumumuzu şuraya doğru götürelim bir. Ve tamam. Base'e gideceğiz şimdi. Şöyle yapıp böyle yapıp sonsuz ulti. Evet. <laughs> Ne oluyor lan?
O arada.
Garip garip yerlere falan gidiyor. Ha, bu bir yerden sonra aradaki şey küçülüyor mu?
Evet evet.
Şöyle yapalım. Hızlı geri geliyor bize çünkü. Şuraya gidip base atalım.
Evet, hız baksana, hızlı geliyor.
Base attıktan sonra git gel git gel yapacağım. Çok yavaş gerçekleşiyor bazen.
Bence bu olur ya.
Vay baksana. Bu o da yani bir yere kadar oluyor, sonra geri iptal oluyor.
Aa, yine arada kaldı. Aynen.
Bu lag'dan dolayı aslında basılabilirken basmıyor. Şu an basılabilir, basmıyor.
Evet evet evet.
Bir, bir değişik. Ama oluyor imiş yani bir nevi. Bu bu arada sonsuz açılabiliyor mu? Bu da sonsuz açılabiliyor. Denemişken. Bunu da denemeden geçmedik.
Evet, böyle değişik değişik eğlenceli garip ee, hareketler yapabiliyorsunuz antrenman modunda. Bir diğer şeyimiz şey e, Cho'Gath ultisiyle bol bol canavarları falan baronu ye demiş bir arkadaşımız. Baron işte ejderhaları falan. Onun isteğini yapacağız. Ondan sonra da şu minyon sıkıştırma olayına geçeceğiz. Evet, bir diğer şeyimize. O ses ne ya?
Şeyden geldi.
Ha.
Sandalye sıkıntı yok.
<laughs> Vallahi garip bir ses geldi de.
<laughs>
Ee, bir diğer şeyimiz Çaço'ya geçtik. Şimdi Çaço'yla bol bol ejder mejder yiyeceğiz. İstek üzerine, özel istek üzerine. Tam olarak da onu yapıyoruz. Şimdi kadim ejderhayla başlayalım. Ultisinin bekleme süresi olmayacağı için. Yani böyle sapıtık arkadaşlar olduğu için böyle şeyleri seviyorlar anlaşılan. Isıralım biz de. altı bin canı. Azmış lan. Sadece sadece yememi istedi. Evet. Evet. <laughs> Ne oldu?
Allah Allah. <laughs> Değişik değişik istekleri var ya.
Evet. Sadece yeme isteğini de gerçekleştirmiş olduk bu arkadaşın. Bir de baron yiyelim. Burada ileri sarmamız gerekecek. Şuraya doğru gidelim. Bu arada şunu da bir ısıralım ya. Dur ya da bir saniye. Tek atacağım. Heh. <laughs> Yük toplayalım mı? Altı yük olsun. Evet, maksimum boyutu bu arada da zaten çoğunuz biliyorsunuzdur da. Bilmeyen arkadaşlar, aa maksimum boyut demişken bir de şey yapsak mı? Neyse onu sonra yaparız. Tek kişiyle olmuyor. Zek.
Hı hı.
Burada duraklatıyorum ben videoyu. Sonrasında barona. Evet arkadaşlar, şimdi dakika on dokuz sıfır ikiyi gösteriyor. Bir tane daha arkadaşımız, biz bunu yaparken video yorumlarına bakarken gördük. Adamı sadece tutuşturla öldür demiş. Bilmiyorum nasıl bir sapıklık. Bu da ayrı bir sapıklık. Alın size <laughs> sadece tutuşturla Wukong öldürdük. Ee, şimdi sıra Baron'a doğru gidiyor. Baron'u yemeden önce şurada bir ulti yüklerini fullleyelim. Baron'un küçüğünü yiyeceğiz önce. Ondan sonra da büyüğünü. Tamam, full yük yaptık burada. Ve Baron'un küçüğünü ıstıra ıstıra yiyelim. bin altı yüz seksen. dokuz yüz A P ile yay. Tamam. Sadece ıstırarak yemedik ama olsun. Bir tane ileri sarıyorum ve baronumuz selamun aleyküm. Sadece senin fantezini yerine getirmek için burada <laughs> bir beş on dakika bir kere de oyun kapandı. Oyun bitti yanlışlıkla. Kuleleri kapatmayı unutmuşuz. Böyle bir şeyleri yaptık ve al sana baronu sadece ıstırarak yemece. Umarım sevinmişsindir, mutlu olmuşsundur. Böyle özel istek tarzı takılıyoruz. Bunların hepsini ıstırabiliyor mu ya? Çok iyi ya.
Tamam, evet. Şimdi sırada minyon kıstırmaya geliyor. Evet arkadaşlar, şimdiki hedefimiz de Ziggs bombasıyla bin tane minyon öldürmek. Şimdi şunları yapıyoruz. Bol bol para ekliyorum çara. Aynı zamanda bol bol seviyemizi kasalım. Onun taktiğini göstereceğim şimdi size, yöntemi. Bunu e, grupta, Facebook grubunda bir arkadaş önermiş. Aynı zamanda asıl, yani bilmiyorum asıl mı, ondan önce yapan var mıdır da asıl fikrin orijinal sahibi de Vandril. Zaten bunu iki sene falan önce yapmış şu ziynetler ilk geldiğinde. Şuradan şimdi mavi ziyneti alıyoruz abi. Minyonlar mavi ziynete takılıyorlar. Ee, şimdi şöyle olsun. Minyonu iptal et. Aç. Ha, süre saracağız biraz. Şimdi rakibe gideceğiz tabii ki de, rakip base'e. Şöyle bir şey. Tamam. Nereden çıkıyor ki minyonlar ya? Aynen oluyor. Böyle bir şey yapacağız. Bunu tamamen çevreleyeceğiz. Şimdi minyonların çıkış noktası şurası sanırım. Aralık bırakmadan, minyon geçecek aralık bırakmadan bunları şöyle fullleyeceğiz. Ve burada minyonlar e, sonrasında da süreyi ileri saracağız ve minyon birikecek burada sonsuza dek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere maalesef e, olmadı. O muhtemelen dediğim gibi bunu iki sene önce yapılmış bir şeydi bu. iki sene önceden kalma bir bug imiş. Şimdi bir tane daha seçeneğimiz var bunun için. Ally Target Dummy koyacağız buraya. Buna da alacaklar minyonlar. Evet. Gelin buraya. Oo, ölmüyorlar, çok iyi.
Ölmeden yüz canı kaldı.
Güzel güzel. Evet, burada şimdi bin tane minyon biriktireceğiz. Dur bakalım. Yani bin tane ne kadar birikirse artık şu geriye kadar biriktiririz. Çıkmıyor mu minyon?
Evet, çıkmıyor.
Niye?
Durdurdun mu acaba?
Yo. Ne oluyor lan? Oha.
Oyun kastı ya.
Oyun yavaşladı. Şimdi düzeldi. Bak bak, bir, bir değişik bir şey oldu ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere maksimum bu kadar. Ee, az önce oyun falan kastı. Bir oyun yavaşladı daha doğrusu, F P S düşmeye de oyunun kendisi yavaşladı. Sanırım oyunun içine etmesinler diye böyle bir şey yapmış olabilirler. Maksimum an, e, o an çıkabilecek minyon sayısını değiştirmiş olabilirler. Turretların, kulelerin vurulamazlığını ve e, hasar vermezliğini iptal edip süreyi birkaç kez daha ileri sarmayı deneyelim ama hani yeni minyon çıkmıyor. Maksimum minyon sayısı bu. İki tane de şurada var.
Onları buraya çekemeyeceğiz gibi de. Yani şöyle bir tane bir tane onlar öldükçe yenisi geliyor. Şuradaki minyonlar ölünce mesela buradan yenisi çıkıyor. Vesaire vesaire ve <laughs> minyon savaşına döndü burası. Böyle değişik bir şey oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere minyon savaşı ee, ve Ziggs ultisiyle de bunları patlatmaca falan filan. Bütün minyonları şimdi sıfırlayalım. Ve şurada da var değil mi? Minyon, minyon doğuşunu yeniden açtım. Evet arkadaşlar, yeniden maksimum sayıya ulaştık. Aha da bu. Mini haritada zaten görebiliyorsunuz. Ee, daha çok minyon çıkmıyor. Maksimumu bu. İki taraftan da bu kadar minyon çıkıyor ve oh. Şunları şöylece indirelim. Böyle keyfini de alın. Hatta ben bir base'e gideyim. Bir eşya alalım. Ee, Rabadon. Tamam. Böyle daha keyifli. Mini harita bir garip oldu ya. Şöyle minyonlar yeniden çıksın. Ve bunları toplu katliam artık. Yani hepsini bir noktaya toplaması biraz zor gibi duruyor ama olduğu kadar üç farklı ultiyle hepsini birden yok edeceğiz.
Çıkmıyor daha bu kadar.
Ha?
Çıkmıyor.
Değil mi?
Hı hı.
Şöyle bir buraya, bir buraya, bir buraya, en güzeli de bu.
Arabalar falan da tekliyor.
Aynen. E bize bin A P var şu an. Veigar tekler mi lan?
Tekler.
<laughs> Hayır. Veigar'ın da kafasına tek attık ve burada da isterseniz videonun sonuna gelelim. İsteklerinizi, önerilerinizi her türlü aşağıda yorumlara belirtebilirsiniz ve ayrıca beğendiyseniz ve keyif aldıysanız videoyu beğenip bütün videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.